Arkadaşlar bir milyon aboneye çok yaklaştık. Resmen çıldırıyorum yani. Öyle söyleyeyim, gerçekten çıldırıyorum. Bu sebeple size harika bir kutu açılımı videosu hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Yani videoyu izlerken tatmin olacaksınız. O derece söylüyorum, net. Elimde dört tane kupa yolu savaşçısı açılmamış olan, sadece beş savaşçısı olan, aynı zamanda yüz yirmi iki ücretsiz ve dokuz tane büyük kutusu olan bir hesap var. Madem ki bir milyon aboneye bu kadar yaklaştık, bunu hak ettik hepimiz. Çünkü dükkanda alınması gereken Max, Sandy ve Crow var. Hepsini alacağım. Geçenki videoyu yüz beş bin like attınız. Buna da inşallah yüz bin like'tan fazlasını atarsınız arkadaşlar. Ve bir milyon abone yolunda abone olmayı asla unutmayın. Lütfen şimdi olun. Cezaları sayıyorum. Birinci ceza Rico. Rico'nun da cezası olacak. İkinci karakter çıktığında büyük kutu. Üçüncü karakter çıktığında mega kutu. Dördüncü karakter çıktığında seksen taş. Beşinci karakter çıktığında mutlu yılbaşı paketi ve dört tane mega kutusu var. Hepsinden ceza yiyebiliriz. Altıncı ceza yüz yetmiş taş. Yedinci ceza üç mega kutu. Sekizinci ceza dört tane mega kutu. Dokuzuncu ceza Crow. Crow'u aldığım zaman onuncu cezayı çekiyorum. Onuncu ceza Max. Max'i aldığım zaman on birinci cezayı çekiyorum. on birinci ceza Sandy. Sandy'yi aldığım anda on ikinci cezayı çekiyorum. on ikinci ceza altı tane mega kutu. on üçüncü ceza dokuz yüz elli taş ve on dördüncü ceza iki bin taş. Ufak bir hatırlatma yapayım. iki bin taşı aldığım anda olay bitiyor, video bitiyor, haberiniz olsun. Bu akşam Facebook'ta canlı yayındayım. otuz bin liralık turnuva var arkadaşlar. Barış Bırak, Kendine Müzisyen, Y B J, ben, Berat Ali ve Özge Azunya'nın katılacağı turnuvaya bu akşam bekliyorum. Açıklama kısmında linki var. Saat akşam sekizde bekliyorum. Bunu alıyorum abi ve ilk cezamızı çekelim. Arkadaşlar bu video tamamen bir inanılmaz bir video, haberiniz olsun. Bu gelmiş geçmiş çekmiş olduğum en iyi video diyebilirim size. Birinci cezamız Rico'yu aldık ve Rico'yu aldığımız için direkt ikinci cezamızı çekeceğiz. İkinci cezamız büyük kutu. otuz taşımız geldi ve büyük kutumuzu açıyoruz. Bakalım büyük kutumuzdan karakter verecek mi? Verdi. Poco'yu verdi ve hemen üçüncü cezamıza geçiyoruz. Mega kutu açacağız. seksen taşımızı aldık. Bu taşla beraber üçüncü cezamız olan mega kutuyu açıyoruz. Bakalım bundan karakter verecek mi? Vermedi. Hadi bakalım. Jesse'yi alıyorum arkadaşlar. Dördüncü cezamızı çekiyoruz şu anda Jesse ile beraber. seksen taş dördüncü cezamız. Ve seksen taşımızı da aldık. Şimdi kupa yoluyla devam ediyoruz. Nasıl bir yere gidiyoruz bilmiyorum. Burada bir büyük kutu var. Karakter verecek mi? Vermedi bu sefer.
Ve Brock'u alıyoruz. Brock'un cezası beşinci ceza abi. Mükemmel bir paket alıyoruz şu anda. Gerçekten. Mutlu yılbaşı paketi içinde dört tane mega kutu var. O mega kutulardan korkuyorum gerçekten. Allah'ım nasıl bir videoya gidiyoruz. Hadi Allah sonumuzu hayreder. Ve arkadaşlar elli beş lira ödememizi gerçekleştirdik. Paketimiz geldi. yüz elli taşımızı aldık. bin yedi yüzü aldık. Hadi bakalım karakter verecek mi? Verdi. İlk karakterimiz buradan geliyor. Bakalım kimmiş? İlk karakterimiz Carl geldi ve altıncı cezayı aldık şu anda arkadaşlar. yüz yetmiş taş cezası cepte. Bakalım devam ediyoruz. Bitmedi. Bundan bir şey gelmedi. Bir sonrasına geçiyoruz. Bundan bir şey gelmedi. Ve bundan sonrasına geçiyoruz. Bundan bir şey gelmedi. Tamam. Şimdi altıncı cezamızı aldık. yüz yetmiş taş cezası. Ve arkadaşlar işleniyor yüz yetmiş taş. Gelsin bakalım. Paniklemeye başladım artık yani ben yani bilmiyorum ne olacak sonumuz. Muhtemelen iki bin taşı bu videoda alıyoruz arkadaşlar. Net yani. Ve arkadaşlar Dynamike'ı alıyoruz. Dynamike'ın cezası üç tane mega kutuydu. Evet. Yalnız Mutlu Yılbaşı'nın bir tane daha paketi geldi. Bunu alacağım, işte mega kutu içeriyor zaten. Aynı zamanda dört yüz taşlı arkadaşımızı almış olacağız böylece. Güzel olacak inşallah. Daha iyi oldu ya böyle. Beğendim. Güzel oldu. Evet, paketi aldık doksan dokuz liraya. Bakalım bundan karakter çıkacak mı? dört yüz taş çok iyi oldu bu hesaba ve bastım beş. Bir daha bastım yine beş çıktı. Oh, rahatladım. Bir kere daha basacağım. yedi mi? yedi yazdım. Abi video çok değişik bir yere gidiyor. Allah'ım ne yapacağım bilmiyorum şu anda, titremeye başladım. yedi yazdı lan. Oha. Gerçekten oha. İki ceza birden mi yiyoruz abi? İlki El Primo. Abi <laughs> Allah'ım sinirden gülmeye başladım şu anda abi. yedi, yedi yazmazsın yani. İkinciye ne geldi lan? Max geldi. Oradaki Max'i şimdi almış olduk. Vay be. Tamam tamam. Dengelendi. Okey. Çok saçma ya. Vallahi bu neydi? yedi yazmazsın ki.
İki tane ceza üst üste almış olduk şu anda. Ve böylece arkadaşlar sekizinci cezayı ve dokuzuncu cezayı yemiş oluyoruz. sekizinci ceza dört tane mega kutuydu. dört mega kutu için ben yüz otuz beş lira veriyorum. Tamam mı? üç yüz altmış taş fazladan veriyorum. Alıyorum şimdi. dört mega kutuyu açmadan önce dokuzuncu cezayı yemek istiyorum şu anda ben. dokuzuncu cezamız bizim Crow'du arkadaşlar. Crow'u almamız gerekiyordu. Az önce iki tane çıktığı için şey mega kutudan yedi tık hakkı verdiği için. Crow almak için de üç yüz altmış taş yatırıyorum şu anda. Crow'u alalım. Evet, üç yüz altmış taş geldi şu anda. Crow'u almış oluyoruz. Şu anda Crow'u bir alalım. Crow'u aldığım için arkadaşlar onuncu ceza Max'ti. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Her şey birbirinin içine girdi. Öncelikle bir Crow'u alalım. Bir efsanemizi alalım yani. Güzel olsun. Mis gibi Crow. Endişeliyim ama iş işten geçti abi. Bu videoya girdik bir kere. Laf ağızdan çıktı. Abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Şimdi Crow dokuzuncu cezamızda ama biz sekizinci cezamızı hala yemedik. sekizinci cezamız bizim dört tane mega kutuydu. Onları bir yiyelim önce. dört tane mega kutu açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı. Okey. Sonrasını anlatacağım ben size. Bundan bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmasın, rahatlayalım abi. Çünkü cezalar birbirine karıştı artık. Basalım, bundan bir şey çıkmadı. Lütfen hiçbir şey çıkma. Artık hiçbir şey çıkma, yeter. Bir tane daha açıyorum, hiçbir şey çıkma. Çıkmadı, güzel. Şimdi anlatacağım ben size. Arkadaşlar Crow'u aldığım anda onuncu cezayı yiyordum. onuncu ceza Max'ti. Max kutudan çıktığı için ve dükkandan silindiği için Max'in yerine ben Max değerinde bir şey yapmak istiyorum. üç yüz altmış taş veriyorum. Max'in yerine dört tane mega kutu açacağım. Evet, üç yüz altmış taşımız geldi. dört tane mega kutu birden açacağım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıktığı anda abi cezamız sende olacak çünkü. Evet. Gelmedi. Güzel. Farkındaysanız hala normal ücretsiz bir büyük kutulara başlamadık bile. Gelmedi. Gelmedi değil mi? Gelmedi, tamam. Tamam. Tamam, gelmedi. Şu ana kadar on tane karakter birden çıkartmış olduk arkadaşlar. Normalde Arkadaşlar burada işler karıştı. Şimdi ben Max'i almadığım için bir sürü arkadaş bana bir şey yazacak abi. Max'i aldığın için Sandy'yi alman gerekiyor. Max'i al. Ben anlamadım ya. Arkadaşlar bir hata yaptım. Benim Sandy'yi almam gerekiyordu az önce. Sandy yerine e, dört tane mega kutu açtım. O yüzden on ikinci ceza altı mega kutuydu. Onu iki mega kutuya düşürerek buradan Sandy'yi alıyorum abi. Evet, maalesef böyle yapıyoruz. Bunun için önce yüz, şey, üç yüz altmış taş alıyorum. Daha sonra yüz yetmiş taş alıp Sandy'yi alacağım. üç yüz altmış taş geldi. yüz yetmiş taş alıp Sandy'yi alacağım. Daha sonra on ikinci cezamız bizim altı mega kutuydu. dört mega kutusunu aldık. iki mega kutu kaldı. Evet, aynen öyle yapalım. Daha, daha iyi olur. Şimdi Sandy'yi alalım. on ikinci cezamızı çekmiş olacağız Sandy'yi alınca. Sandy gelsin bakalım. Sandy de geldi. İki tane efsanevi birden çıkartmış, ol-, almış olduk. Bu nasıl bir videoydu ya? Hayatımın videosu. Gece gece çekiyorum, bağıramıyorum da ve enteresan bir video oluyor şu anda. Abi ne yapıyorum ben ya? Gerçekten kendimi hayretler içerisindeyim şu anda. Bir milyon gözümü kararttı benim yani. Vallahi inanılmazım bugün. Evet, şimdi on ikinci cezamızı çekeceğiz arkadaşlar. yüz yetmiş taşı alıyorum. Az önce üç yüz altmış taş zaten almıştım. altı tane mega kutu açmam gerekiyordu. iki, dört tanesini az önce açtığım için şimdi iki tane açmam yeterli. Evet, hala ücretsiz kutulara ve mega kutulara geçemedik derken karakter geldi sandım lan. Vallahi geçemedik hala bak. Ve yine gelmedi değil mi? Çok güzel. Abi vallahi sonunda bitirdik. on ikinci cezada komple bitirdik. Dükkanı da bitirdik. Her şeyi bitirdik. Kupa yolunu bitirdik ve artık nihayet bunlara geldik ya. Ücretsiz ve şey büyük kutulara geçtik. Ya anlamadığım olay burada on bir yazıyor. Ben on ikinci cezayı çektim. Burada bir karışıklık var. Hala beynim basmadı buna ya. Abi nerede karışıklık yaptık? Gerçekten bilmiyorum. Fazladan ceza çektim ben ama nerede ben yanılttım? Oradaki yedi yazısı yedi çıktı ya. O beni bitirdi ya. Neyse açmaya başlıyorum abi. Bundan sonraki cezamız arkadaşlar dokuz yüz elli taş. İkinci karakterde iki bin taş cezasını yiyeceğiz. Haberiniz olsun. Karakter iki tane karakter verirse iki bin taşı alıyoruz ve olayı bitiriyoruz abi. Çıkmayan Daryl ve Pin'imiz var hala ve şu anda doksan beş tane kutumuz var. dokuz tane de büyük kutumuz var. Kesinlikle iki bin taşa doğru gidiyoruz abi. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Bunun için e, karışık duygular içerisindeyim. Yani nasıl hissettiğimi inan ben bile bilmiyorum. Yani ok yaydan çıktı, devam ediyoruz bakalım.
Ve arkadaşlar dokuz yüz elli taş cezamız Penny'e almakla başlıyor şu anda. on ikinci karakter çıktı. Ben on üçüncü cezayı yiyorum. Anlamadım. Bir yerde bir fazladan bir ceza yedim. Hala gizemini çözebilmiş değilim ama alıyorum abi. Ne yapayım artık, cezalar birbirine karıştı. Bundan sonraki cezamız iki bin taş. Alırken içim titreyecek ama alacağız abi. Gerçekten alacağız gibi duruyor yani. Ve geçen videodaki lanetimiz olan Daryl duruyor burada. Kesinlikle çıkacak bu sefer ya. yüzde yüz.
Abi ben de bunu öldürmek istiyorum ama benim gücüm yok.
Ve Daryl geldi. Cezalı kutu açılımlarında ilk kez başıma gelen şey bu iki bin taşı almak oldu. Evet arkadaşlar, iki bin taşı alıyoruz. Hak ettik abi. Hoşçakalın.